Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Warpath'te temel bilgiler serimizin 3. videosuyla beraberiz. Bugün arkadaşlar üs geliştirmeleri konusuna değineceğim. Aynı zamanda da arkadaşlar ben de üssümü geliştireceğim videoda. Çünkü şehir ısınma turunda artık aşama 2'ye geçtik. Askeri kupon açma, araştırma, yapı geliştirme tarzında şu an görevlerimiz var. Bunları yapacağız arkadaşlar. Kupon açmayı arkadaşlar short olarak YouTube'a atacağım. Onun videosunu çektim. Hazırda duruyor. Üs geliştirmesini ayrı bir şekilde çekmek istedim. Hemen konuyu çok uzatmadan başlayalım arkadaşlar. Videoları kısa tutmaya çalışıyorum çünkü özellikle bu temel bilgiler serisinin videolarını. Arkadaşlar öncelikle şu komuta merkezinizi, şu ortadaki büyük ana binamızın seviyesini arkadaşlar kontrolsüzce yükseltmeyin. Yani en üst seviyeye kadar çıkartmaya hemen uğraşmayın. Yani ben normalde 27'de bırakacaktım. 28'e çıkartma sebebim arkadaşlar şuradaki nerede o? Yatırımlar paketindeki 35.000 liralık altını alabilmek için 28. seviyeyi çıkarttım. Yoksa 27'de bir süre bırakmayı düşünüyordum. Arkadaşlar bir de ikinci olarak yani şu komuta merkezinizi seviye atlattıktan sonra önemli olan ikinci yükseltmeniz duvarınız arkadaşlar. Yani duvarınızla komuta merkezi seviyeniz eşit olması gerekiyor. Yani neden diye soracak olursanız arkadaşlar şu şekilde size gösterebilirim. Şuradan basabilirsem hemen. Arkadaşlar çok fazla derecede artış sağlıyor duvar CP'sine. Bu çok önemli arkadaşlar. Bakın 27 seviyede 36 milyonmuş. 28. seviyede 51 milyona çıkmış. Yani fazladan bir 15-16 milyon daha dayanıklılığınız artıyor. Yani bu sizin savaşlarda fazladan 30 saniye 40 saniye eğer üstünüze büyük bir saldırı varsa 30-40 saniye fazladan dayanmanızı sağlayacak bir miktar bu. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi 28'den de 29'a tam 20 milyon artış oluyor. Yani bizim hani 51 milyondu ya, artık 71 milyona kadar çıkıyor bu dayanıklılık. Şuradaki yazan şeyden bahsediyorum. Yani arkadaşlar bu çok önemli bir şey. Yani en önemlisi bu yani, hatta şu ortadaki komuta merkezi binamızdan da daha önemli şu duvar. Ondan sonra arkadaşlar tabii şu aynı şekilde şu tıklayamadım be. Gözetleme kulesi.
Uçak savar ateş şeyi. Değişik bir isim, ateş üssü yazıyor. Aynen uçak savar işte arkadaşlar kısacası. Uçak savarınız aynı şekilde, yani duvardan sonra bence ilerlemeniz gereken nokta bunlar arkadaşlar. Tabii geliştirme binalarımız da var. Mühendislik merkezi, araştırma merkezi. Yani bunlar da önemli tabii. Ama arkadaşlar mühendislik merkezini mesela belli bir süre bekletebilirsiniz. Yani araştırma merkezini araştırmalar açmak için yükseltebilirsiniz. Ama diğer şuradaki mühendislik merkezini yükselttiğiniz zaman betona mesela artı %3 üretim hızı veriyor. Yani bunun 2 gün sonra yükseltseniz veya bir hafta sonra yükseltseniz de çok büyük bir kaybı olmaz bunun. Yani bunu acele etmek yerine dediğim sırayla ilerlerseniz, yani binayı yükselttikten sonra duvar, gözcü kulesi, uçak savar şeklinde gidip eğer arada da teknoloji binasını geliştirirseniz üstüne arkadaşlar yapmanız gereken en önemli şey kışlalar. Benim şu an kışlalarım düşük seviyede kaldılar. Yani 3 tanesi 26 seviye, diğer ikisi de 25 seviye olması lazım. Bir tanesi 21 seviyeymiş hatta. Tabi onun sebebi şudur muhtemelen. Ben bir tane birimi kullanmıyorum arkadaşlar. Arkada daha önceki videolarda söylemiş olmam lazım. Bu arkada kendi kendine geliştiriyorum. Kendi kendine geliştiriyorum dediğim kasıt da parçalarını altına tamamlamaya çalışıyorum. Yani tüm parçaları altın ve üstü olduktan sonra arkadaşlar bu birimi de sahaya süreceğim. Yani şu an öyle kenarda duruyor, yani kullanmıyorum bile. O yüzden şu an buradaki binanın da seviyesi düşük. Çok da bir şey istemiyordur bu hatta yani. Bakayım, aynen 2-3 milyon kaynak istiyor. Şu anki bir 26-27'ye çıkartmak arkadaşlar 36-40 milyon kaynak istiyor. Yani bu çok yüksek. Gerçekten çok yüksek. Ben bu videoda arkadaşlar dediğim şekilde ilerleyip, yani kışlaları değil, öncelikle gözcü kulesinden başlayıp uçak savardan teknoloji binasına geçip ondan sonra da kışlalara karşı yönelmek arkadaşlar. Bakalım ne kadar kaynağımızı yettirebileceğiz. Çok büyük bir miktarda kaynağım yok. Tabi birazcık var ama ne kadar yeter bilmiyorum. Şuradan da hatta ne kadar paramız, az paramız varmış da kalanıyla şuradan kaynak alalım 5 tane. Şunu da çağıralım. Bundan da kaynak geliyor çünkü arkadaşlar hava yardımlarından da. Aynen toplayalım bunu. Ulan basamadım bir ya.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, başlayalım uzatmadan. Sırayla yükseltmeye. Gözetleme kulesinden başlıyorum. Uçak savara geçiyorum. Tabii kaynak araştırma merkezine yetecek mi acaba? Tabii ondan önce arkadaşlar şuradan ben şu araştırmayı hızlandırmak istiyorum. Arkadaşlar bu araştırmada son seviye araştırma hızı artı %6 kazandırıyor. Bunu bir an önce bitirip hem etkinlik içinde çok yüksek puanlar kazanmış olacağız. Hızlandıralım bunu. Evet. Tamamdır. Artık son seviye ve 147.000 güç kazandırdı arkadaşlar. Bakalım bizim puanımız ne kadar olmuş. Buradakileri tabii toplayalım. Buradaki puana bakmayacaktım arkadaşlar. Burada buraya kadar gelmişiz. Şu şehir ısınma turundaki puanımıza bakacağız. 4 milyon gözüküyor. 4.7. Aynen 4 milyon puanımız var. Evet arkadaşlar, gelelim şimdi de son olan araştırma merkezimizi yükseltelim. Muhtemelen bundan sonra daha yükseltme yapabileceğimi düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü çok fazla kaynak istiyorlar. Tabi bakalım birazcık kaynaklarımıza. Yok, imkanı yok. Bu kaynaklarla <laughs> hiçbir yükseltme daha yapamayız arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Yani kendi üstümü yükseltmem sizin için bonus oldu zaten. Normalde sadece anlatıyorum ve videoyu bitiriyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.